Gün be ya. Tam kıvamındayım bugün çünkü iş, şimdi çok güzel bir para aldım. Evet, çok güzel bir para aldım. Ondan dolayı bugün bir yemeğimi yiyeyim. Yam. Şimdi gidip hemen kendi kombinimi düzenlemek istiyorum be. Bugün gerçekten de çok kötü bir kostüm yapmışım. Bu kostüm de ya. Sakallarım da çıkmış yani. Bunları da bir gün kestirsem. İş e, kıyafetçiye sordum. Siz kendiniz kıyafet değiştirin dedi. Ben bugün işte yokum dedi. Tatil yapıyorum. Ama acilse siz kendiniz değiştirin. Bir sırada para yatırın. Ben sizin kostümünüzü aldım. Toplam yüz bin T L dedi. Tamam. Hemen buradan kostümümüzü değiştirmeye başlayalım. Evet. Kostümü. Ya abicim bir yapma ya. Zaten mermiyi vuramıyor. Oo, bir sürü kostüm varmış. Ben buradan şunları giymeye başlayayım hemen. Abi vuruyor bizi. Yo, vuramaz ki. Evet, vuramaz. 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 Kardeşim işlemiyor. Sen git kendi işine bak. Ben kıyafet değiştirdiğim için bana işlemiyor. Brookhaven'da böyle bir özelliğin olduğunu tahmin etmezdim. Ama olmuş işte. Ondan dolayı hatta ben ben kendime bir tane de maske alayım ya. Güzel bir maske yapsam yakışır zaten. Şuradan gözlük de alabiliriz. Takma sakal taktırmışım. Ben de gerçek sandım ya. Kaç gündür öyle ya. Neyse ben de şöyle bir kıyafet yapayım. Yüzümü de değiştireyim hatta. Güzel bir yüz yapayım. Yüz de yaptırıyormuş yani. Bunu bilmiyordum. Yeni yaptırıyor galiba. Yeni başlamış yüz yaptırmaya. Evet, şimdi bitti. Şöyle yatıralım. Eğer para yatıralım. İyi, iyi, tamam. Hala bunun iki dört yüz bini kaldı ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, çok para. Şimdi bir kuaföre gitmem lazım ya. Saçımı yaptıracağım ya da. Suda yüze yüze giderim ben. Bu, bu arada sudan da kaldırıyormuş ya, güzel özellik. Salıncağın tepesinden atladım. Hı. Çok güzel. Ya banka oturmayacaktım. Oturtma. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Çirkin Fakir serisi çekiyorum. Şey, Çirkin Fakir ne ya? Çirkin Güzel serisi çekiyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, para yatır dedi. O da bugün işte yokmuş zaten.
Şöyle çık çık çık. Tamam. Şimdi saçımı yaptıralım şurada. Gelelim de yaptıralım. Tamam bak şurada saçlar var. Buradan yaptım dedi. Ama ben şöyle bir saç yaptırıyorum. Parayı da koydum. Yaklaşık bin T L dedi. Oo, şimdi bayağı güzel oldum. Hı. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki bölüm gelsin mi, gör, gelmesin mi? Şimdi bu kadar. Ne serileri çekeyim başka? Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.